Güneş gözlüğünü böyle kullanıyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. İki uygulamadan bahsedeceğim. Bunu çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için e, söyleyeceğim. Amerika'dasınız veya Amerika'ya gelmek üzeresiniz. Hemen bu iki uygulamayı açın. Birincisi Amazon Flex. Onun videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. İkincisi de Spark. Neden bu ikisini açmanızı öneriyorum? Bunların açılışı uzun sürüyor. iki ay, bir buçuk iki ay sürüyor, üç ay sürüyor, dört ay sürüyor. Örnek veriyorum, yerine göre değişiyor. Sizden ricam gelir gelmez açın. S S N'inizin veya ehliyetinizin olmasına hiç gerek yok. Sadece kayıt formu oluşturacaksınız. İsim, soy isim, numara gibisinden oluşturacaksınız. Zaten böyle oluşturuluyor. İşte o süre geçtikten sonra, örnek veriyorum bir ay sonra açıldı. Tamam mı? Şu an bendeki gibi. Ben bir buçuk iki aydır bekliyorum Spark'ı. Ama Amazon daha açılmadı. Neyse. Ee, açıldı ya. Be-, benim zaten ilk başta da S S N'im vardı. S-, Green Card'la gelmiştim. Zaten S S N'im vardı. Şimdi giriş yapmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş, adım adım. En çok, e, zor kısmı işte uzun bekleme süreci. Keşke ben ilk geldiğimde bahsetseydi. Keşke ben ilk geldiğimde biri bana bu olaydan bahsetseydi de hani şu an yapmayıp iki ay, bir buçuk, iki ay, üç ay beklemek yerine daha önceden yapsaydım da şimdi yavaştan yoluna koysaydım. Birincisi unutmayın arkadaşlar. Amazon Flex, e, Google'a yazın. Bir dakika. Google'a yazın arkadaşlar. Amazon Flex'e kayıt olun. Dediğim gibi S S N'inize hiç gerek yok. Ehliyetinize de gerek yok. İkincisi ise S S N'i hatırlamıyorum. Şey, e, ehliyeti hatırlamıyorum ama muhtemelen yoktu. İkincisi ise Spark. Yine onu da Google'a yazın arkadaşlar. Spark giriş. Eğer bunu bulamayanlar olursa, yardım, yardım etmemi isteyen olursa Instagram'dan lütfen, e, bana yazsın. Ben kendim ona birebir yardımcı olacağım. Bu ikisini yapın. Bunların oluşu bir buçuk iki ay sonra olduğu için hiç o, e, zamandan tasarruf edin. Hani kullanmayacaksanız bile en azından köşede dursun. Ve sizden ricam, ya yapabilirsiniz arkadaşlar, yarın bir gün hesaplarınızı başkalarına kiralamamanızı tavsiye ederim. Ee, sebeplerinden bir tane, hani zor durumda, çok zor durumda kalmadıkça yapmayın. Çünkü bu sizin yedek merminiz gibi. Hani benim mesela Uber'im vardı. Uber o kapandı. Şimdi DoorDash'ı kullanıyorum. Hani kiraya verecektim. İyi ki de vermemişim. Benden de size bir arkadaş tavsiyesi, abi kardeş tavsiyesi. Elinizden geldiğince her zaman merminiz köşede olsun. Gidip insanlara kiralatmayın. Kiralatanlar var. Ama abi niye kiralatmayın diyorum. Bu hesap kapandı mı ikincisini kullanırsınız. Şimdi kiralatın, iyi güzel para geliyor her ay. Ama o hesap patladığı an gel de onunla uğraş. Hesap patlayabiliyor herhangi bir durumdan dolayı. Kendinize çok iyi bakın.